Aritmiden kastımız e, kalp ritminin bozuk olması. E, kalp ritminin çok yüksek olması veya düşük olmasına biz aritmi adını veriyoruz. Peki normali nedir kalp ritminin, kalp hızının normali? İstirahat halindeki bir kişide kalp hızının altmış ile yüz arasında seyretmesini bekliyoruz ve düzenli olmasını bekliyoruz biz. Sebepsiz yere kalp hızı bunun çok üzerine çıkıyorsa veyahut da işte çok düşük seyredip hastada semptomlar yapıyorsa biz bunu kabaca aritmi olarak e, sınıflandırıyoruz. Vücudun ihtiyacına göre kalp hızı değişebiliyor. Örneğin e, vücudun ihtiyacı arttıysa ne zaman olabilir? Bir eforlu olabilir, stresli olabilir, işte koşan bir kişi de olabilir. Kalp hızı hızlanarak bu kan akışını sağlıyor. Fakat e, bu bizim işte aritmi tanımımıza girmiyor. Bunlar normal fizyolojik cevaplar. Ama eğer kişide hiçbir sebep yok, yokken, istirahat halinde otururken kalp hızı bu değerlerin üzerine çıkıyorsa, yüzün üzerine çıkıyorsa biz buna işte aritmi, taşikardi adını veriyoruz. Eğer çok yavaş seyrediyorsa kalp hızı, kalbin iletim sisteminde, hani atışını sağlayan iletim sisteminde bir bozukluk varsa biz bunları genelde kalp pilleriyle tedavi ediyoruz. Bizim merkezimizde ortalama yılda hani bine yakın bu şekilde cihazlar takılabiliyor. Bu kalp pili dediğimiz cihazlar şu şekilde. Ee, bir yuvarlak işte bir para büyüklüğünde, içinde çip olan, programlanabilen, e, hastanın köprücük kemiğinin altına yerleştirilen, ondan sonra cilt altı kesiyle ve oradan kabloların kalbe uzat, uzatıldığı cihazlar, çok gelişmiş cihazlar. Ortalama on yıl ömürleri var ve hastanın kalp ritminin normal bir şekilde idame edilmesini sağlıyor bu cihazlar. Taşikardi dediğimiz şey hani bir hastalıksa eğer, dediğim gibi yani kişinin e, fizyolojik e, limitlerinin ötesine geçen bir çarpıntı söz konusuysa e, bunlar aslında geniş bir yelpazede karşımıza çıkıyor. Şu şekilde e, genç yaşlarda, kalp hastalığı olmayan bireylerde e, gene kalp, kalbin iletim sisteminden kaynaklı odaklardan çarpıntılar karşımıza gelebiliyor. Bunların tedavisi tabii ki iki şekilde. Birincisi ilaç verebiliyoruz bunlara. İlaç bunları baskılayabiliyor ama ilaç kesildikten sonra genelde bu çarpıntılar tekrar ediyor. Kesin yöntemde bunların o bölgeye ulaşarak özel kateterlerle ortadan kaldırılması. Bunu da yakarak veya dondurarak yapıyoruz biz. Organik kalp hastalığı olan, yani yapısal kalp hastalığı olan hastalar, işte kalp krizi geçirmiş, kalp kas hastalığı var, işte bunun dışında e, kalp kapak hastalığı var. Bu tür hastalarda, kalp fonksiyonları bozulmuş hastalarda bazı taşikardiler ortaya çıkıyor, çarpıntılar ortaya çıkıyor ki bunlar çok tehlikeli, ölümcül olabiliyor. Ee, biz bunlara kompleks aritmiler diyoruz. Bizim merkezimizde ortalama bine yakın yıllık e, bu vakalara müdahale yapılıyor. E, geniş bir ekibimiz var. E, bunlara gene gelişmiş cihazlarla, haritalama cihazlarıyla, üç boyutlu haritalama cihazlarıyla e, ilk önce haritalıyoruz. Çarpıntının odağını tespit etmeye çalışıyoruz. Odağı tespit ettikten sonra gene özel kateterlerle oraya gidip işte bunu yakarak, dondurarak veya farklı yöntemlerle, birçok yöntem var, ortadan kaldırıyoruz ve hastanın iyileşmesini sağlıyoruz. Şimdi hastalarda çarpıntı oluştuktan sonra bazı semptomlar ortaya çıkıyor. Bunlardan en sık olanı çarpıntı hissetmeleri.
Tabii bu sebepsiz bir çarpıntı. Az önce de söyledim. Hani bir efor sırasında olan çarpıntıyı biz kastetmiyoruz. Bir heyecan sırasında olan çarpıntıyı kastetmiyoruz. Ama adam, kişinin oturduğu yerde bir e, nabzında yükselme, sebepsiz yere e, söz konusu o çarpıntıyı hissediyorsa bu önemli bir semptom. Onun dışında hastanın yorgunluğu olabiliyor, halsizliği, bitkinliği olabiliyor. Çok hızlı olursa bu ritim bozukluğu baş dönmesi, bayılmalar olabiliyor. Bazı önemli ritim bozukluklarında, hayati tehdit eden ritim bozukluklarında, işte bu kalp karıncık kısmını ilgilendiren e, ileri ritim bozukluklarında ilk belirti bayılma veyahut da ani ölüm de olabiliyor. Bazı hastalar bize işte ani ölüm ve kalp masajı sonrası çevrilen hastalar şeklinde de gelebiliyor. Yani ilk belirtisi bu şekilde de olabiliyor. Şimdi hasta semptom hissettikten sonra ne yapabilir? Ee, bu çarpıntıyı hissettikten sonra en doğru olanı bir hekime başvurması. Mutlaka bir E K G'sinin çekilmesi lazım. Bizim için en kıymetli olan o semptom sırasında, yani çarpıntı sırasında çekilmiş E K G'nin varlığı. O sırada en yakın tıp merkezine gidip bir E K G çektirirse hani o çarpıntının biz anormal olup olmadığını, fizyolojik olup olmadığını söyleyebiliyoruz. Eğer bunu çektiremezse, bazı hastalar işte gece oluyor, uygunsuz saatlerde oluyor. Bunlar da bunu tespit edebilmek için özel cihazlarımız var, holter cihazlarımız var. yirmi dört saat, yetmiş iki saat, daha uzun sürelerde kalp ritmini takip edebiliyoruz. Bir sebep de çıkabilir ama daha karmaşık ve gerçekten ciddi yaklaşım gerektiren bir hastalık da çıkabilir. Bu nedenle şikayet olan hastalarımızın, vatandaşlarımızın işte bir tıp merkezine giderek bunun te, test, yani hastalık karmaşık olarak olabilir ama tespiti çok kolay en azından. En basit bir E K G cihazıyla hani bunu anlamak mümkün. Bir e, öncelikli olarak e, birinci basamak doktoruna, daha sonra da onun yönlendirmesiyle bir kardiyoloğa ulaşabilirlerse hani bununla ilgili gerekli tedaviyi alacaklarını, eğer kafalarında hani kötü şüpheler varsa bunun da giderilebileceğini, hani önemsiz bir şey olduğu için o e, tetkiklerde e, giderilebilmesi adına bunu yapması gerektiğini söyleyebilirim. Yani.
Günlük biz burada e, aşağı yukarı bin yedi yüz bin sekiz yüz civarında hastaya poliklinikte muayene hizmeti veriyoruz. Beş ana branşımız var temel olarak: kardiyoloji, kalp damar cerrahisi, göğüs hastalıkları, göğüs cerrahisi ve beraberinde alerji immünoloji olmak üzere. E, tabii burası esasen hani kalp damar hastanesi olarak geçiyor. Ağırlık o yönde ama göğüs hastalıkları ve göğüs cerrahisi ekibimiz de e, ciddi katkı veriyor. Buranın tabii en önemli farklılıklarından bir tanesi takım olarak biz hizmet veriyoruz. Yani kardiyoloji ve kalp damar cerrahisi neredeyse tüm hastaların endikasyonlarını, yapılacak işlemlerini, ameliyatlarını ortak karar veriyoruz. Böylece hastanın iç-, hasta için en doğru, en uygun, en düşük riskli, en uzun ömürlü tedavi seçeneğini hastamıza sunmaya çalışıyoruz. Hem ülkemiz vatandaşlarına hem, e, Çevre ülkelerden gelen e, uluslararası hastalarımıza hizmete sunmaya çalışıyoruz. Günde aşağı yukarı on beş yirmi civarında açık kalp ameliyatı yapılıyor. beş altı civarında göğüs cerrahisi ameliyatı yapılıyor. Şu anda kateter laboratuvarının içerisindeyiz. Burada özellikle e, aritmi ve elektrofizyoloji ünitemizi sanıyorum biraz önce gördünüz. E, Burada dediğim gibi ülkenin farklı hastanelerinde işlem görmüş ya da tanı konulmuş hastalarımız oradaki hekimler tarafından bize refer ediliyor. Burada da hocalarımız gereken işlemi yaparak şifaya kavuşturuyor. Bu merkezimiz aynı zamanda e, bir mükemmeliyet merkezi. Hani e, Sayın Bakanımızın da direktifleri doğrultusunda. E, aynı zamanda bir eğitim merkezi. Yani bölge Orta Avrupa, e, Doğu Avrupa, e, Orta Doğu'dan bir sürü hastaneden meslektaşımız gelip burada aritmi ve elektrofizyoloji anlamında eğitim alıyorlar, bir sertifika alıyorlar ve gidip kendi ülkelerinde bu hizmeti sürdürüyorlar. Bazen hocalarımız giderek ülkemizin farklı hastanelerinde yine o merkezlere hocalarımıza eşlik ederek eğitimlere orada da devam edebiliyorlar. Yine kalp nakli ve akciğer nakli konusunda referans merkeziyiz.
İsmim Bülent, soyadım Ayhan. Rize'de yaşıyorum. yirmi bir yaşındayım. Çalışmıyorum şu anda.
Öğrenci misiniz?
Yok, öğrenci değilim.
Peki Bülent Bey, e, ilk kalple ilgili sıkıntılarınız ne zaman ortaya çıktı?
E, tahmini bir buçuk sene önce ani sıkışma, ani bayılmalarım falan başladı. Daha sonrasında zaten hastaneye başvurduğumda yedi sekiz defa da kırmızı alanda tedavi gördüm. Hani hiçbir şekilde bunu ortaya çıkaramadılar. Sonrasında iki defa ablasyon, başarısız ablasyon tedavisi geçirdim. Sonrasında zaten Ankara'ya geldim. Serkan Hocam'la tanıştım. Sağ olsun bugün sağlığıma kavuştum. Yani bir sıkıntım yok şu anda.
Burada bir e, cerrahi işlem geçirdiniz galiba, değil mi?
Evet evet burada oldum. Buradaki operasyonum başarılı geçti. Daha öncesinde iki, ta- iki defa başarısız ablasyonum vardı. Hani burada şu anlık bir sıkıntım yok Allah'a şükür. Şu an iyiyim yani. Sağlığıma kavuştum.
Kendinizi iyi hissediyorsunuz.
Evet evet.
Poliklinik kontrollerinize geliyorsunuz.
Evet evet. altı ayda bir yine kontrollerime geliyorum. Bugün de olduğu gibi kontrole geldim.
Peki ne zaman taburcu olmuştunuz hastaneden Bülent Bey?
Bir ay oldu. Bir ay önce evet.
Bir ay oldu.
Gayet iyisin Bülent. Ee, bak E K G'nin de gayet temiz. E, tomografini çektireceğiz birazdan, damarlarına bakacağız. Bülent bize e, bir buçuk ay önce başvurdu. E, kalbinde e, karıncık bölgesinden kaynaklı ekstra atımları vardı. Günlük sayısı da oldukça yüksekti. yirmi dört bin otuz bin civarında ve kalp fonksiyonlarında yavaş yavaş bozulma ortaya çıkarmıştı bu. Üç boyutlu haritalamayla e, odağı tespit ettik. Zor bir bölgeydi. Ee, özel bazı yöntemlerle farklı bir ablasyon tekniği deneyerek onu ortadan kaldırdık. Gayet iyi. Ee, kalp fonksiyonlarında bir düzelme söz konusu. Gene takip edeceğiz tabii ki.
E, çarpıntısı hiçbir şekilde yok. Günde otuz bin olan e, o atım sayısı şu anda e, sıfırlamış durumda. Yaşar Bey bize Antalya'dan refere olarak geldi. E, hastamızın bir kalp kası hastalığı var. Kalp fonksiyonlarında düşme söz konusu.
Geldiğimden daha çok iyiyim. Şükür. Yani ilk zamanlarki gibi, ilk zamanlar kalp pil takıldığı zaman ve iki kere anjiyo oldum. Yani daha bu kadar kendimi direnç hissetmemiştim. Yani şu son yapılan işleme sonra bayağı sağlıklıyım. İyi şükür.
Peki önceden ne gibi sıkıntılar yaşıyordunuz rahatsızlığınız sebebiyle?
Halsizlik oluyordu, yürümekte zorlanıyordum. Nefesimi alamıyordum. Yani bir yokuş hiç çıkamıyordum. Düz yolda da yüz metre, yüz elli metre, ben köyde yaşıyorum. iki üç kez soruya soruya gidiyordum. Da zaten en sonunda yürüyemez hale gelip gidip pil kontrole gittiğimde halimi arz ettiğimde de o da beni direkt dedi sende sıkıntı var. Sen hocama görürsün dediler. Zaten yoğun bakımı aldılar. Ondan sonra da ambulansla buraya sevk ettiler. Şükür iyiyim.